Tip bir ölümcül kas hastası bir bebek. Kayra bebek yaşayabilmek için sizlerden destek bekliyor. Az çok demeden bir evlada umut, Kayra'ya hayat olabiliriz. Allah rızası için yirmi iki aylık bir bebeğin standını boş geçmeyelim. Benim bir liramla, beş liramla ne olur demeyin. Sizlerin cebinizdeki bozuk paralar bir evlada umuttur. Kayra bebeğe hayattır arkadaşlar. Az çok demeyelim, Kayra'ya destek olalım.
Kayra yirmi A tip bir, ölümcül kas hastası bir bebek. yirmi iki aydır yaşamla savaşıyor. Evladımızın yaşam savaşında lütfen yalnız bırakmayalım. Hayırlarınızla, sadakalarınızla Kayra bebeğe umut, Kayra bebeğe can olabilirsiniz. yirmi iki aydır evladı yaşasın diye çabalayan bir aileye lütfen kayıtsız kalmayın. Bizlerin tek amacı Kayra bebek yaşayıp abileriyle birlikte büyüsün istiyoruz. Lütfen meleğimize umut olun, Kayra'mıza can olun. Evladımızın destek kampanyası valilik izinli olup E-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. İzin süresi bitmeden Kayra bebek ilacına, sağlığına kavuşsun istiyoruz. Lütfen meleğimize umut olun, Kayra'mıza can olun.
Lütfen.
Ee, Kayra S M A tip bir ilerleyici kas hastası. Kayra Adıyaman'ın evladı. E, Adıyaman'ın Çeper köyünden. yirmi iki aylık bir bebek. Ee, bizim bir buçuk yıldır valilik izni onayla para topluyoruz. Ee, Kayra'nın kampanyası şu an yüzde seksen üçte ve geri kalan yüzde on yedilik bir adım için e, herkesten destek bekliyoruz. Yaklaşık bir on iki milyon T L'ye kadar daha toplamamız gerekiyor bizim bu kampanya süresince. E, kampanyamızın bitiş süresi Ekim ayına kadar devam ediyor. Kayra'nın şu an kilo ve yaş olarak bir sınırı yok. E, Türkiye'deki ilaçları hala alıyor. E, bu konuda fizik tedavilerinde oluyor. Ancak kesin bir e, çözüme ulaşabilmemiz için bizim dışarıdaki Zolgensma denilen ilaca gitmemiz gerekiyor. Ee, ve bu ilacın fiyatı yaklaşık bir milyon sekiz yüz yirmi bin dolar. Ee, bu miktarı toplarken elbette ki hem aile hem gönüllüler çok fazla yıpranıyor. Ee, bu durumda bizler hem Adıyaman'ın evladı olduğu için Adıyamanlı iş insanlarından, Adıyamanlı esnaflardan ve değerli e, vatandaşlarımızdan destek istiyoruz. Bu e, kampanyamıza hep beraber sahip çıkabilirsek evladımızı kurtarabiliriz. Kayra'nın ailesi beş kişilik bir aile. Kayra son evlatları. E, ondan büyük iki küçük abisi de var. Toplam beş kişilik aile e, bu kampanya süresince sabah akşam nedir bilmiyorlar. E, çocuklar Kayra e, herhangi bir şekilde virüs kapmasın diye diğer çocukların yanına gidip parklarda oynayamıyorlar. E, Baba deseniz eve sadece akşamları yatmak için uğrayabiliyor çünkü sürekli bir yerlerden bir yardım toplamak zorunda. Biz gönüllüler yirmi iki aydır bunun peşindeyiz ve e, bizler de çok fazla yıpranıyoruz doğal olarak. Çoğalamıyoruz, yeni kişilere ulaşamıyoruz. E, bunu gören duyan her vatandaşımız, herkes en azından Kayra Buğdacı'nın e, sosyal medya sayfalarına gidebilirse, e, oradan paylaşımlar yaparsa veya belirli aylık düzenli bağışlar yaparsa çok da hızlı bir şekilde bizler kampanyayı bitirebiliriz. E, bu yüzden sizlerden destek bekliyoruz. Özellikle e, Adıyamanlı iş insanlardan duyarlılık bekliyoruz. Çünkü kalan miktar on iki milyon T L yakın bir para ve gerçekten çok büyük bir para değil. Ancak biz gönüllüler için, toplayan insanlar için gerçekten büyük bir para. Ee, önümüz Kurban Bayramı. Bu Kurban Bayramı'nda herkes çocuklarına bayramlık alır veya çeşitli hediyeler alır. Kayra da sizin bir evladınız gibi görün. Her yaptığınız etkinlikte Kayra için de sizler bir şeyler yapabilirsiniz. Bir bayramlık alabilirsiniz. Ona bir bağışta bulunabilirsiniz. Bunun için sosyal medya hesaplarımızda valilik onaylı I B A N'larımız mevcuttur. Bu I B A N'lardan destek sunarsanız çok seviniriz. Ee, Kayra'ya hep beraber nefes olabiliriz.